Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Lamy markasının Lamy Imporium Titanyum Dolma kalemini tanıtacağım. Koyu gri büyük bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Oldukça şık, güzel. Kutumuzu açalım. Evet. Kutumuzun içerisinde kalemimizin yanında bir adet Lamy kartuşu, bir de şişe mürekkeplerimizde kullanmak için pistonu ile birlikte geliyor. Bunları kutumuza koyalım ve kalemimize geçiş yapalım. Evet. Tasarımcı Mario Bellini tarafından tasarlanan Lamy Imporium, Lamy yazı gereçlerinin en üst modellerinden biri. Kalemimiz P V D kaplamalı titanyum malzemeden yapılmış gövde ve kapağa sahip. Evet, şöyle kalemimizin kapağı silindirik düz bir kapağa sahip ve oluklu bir gövdeye sahip. Dikey inen oluklu gövdesi tarihin içinden gelen Grek sütunlarını andırırken, evet bakın şöyle oldukça güzel bir tasarım. Dikey sütunlarıyla o, e, Grek sütunlarını andırıyor ve şöyle yandan şöyle göstereyim. Tepeden bağlantılı, e, klipsi de, e, bir şövalye başlığını andırıyor. Şöyle platin kaplı bir klips. Şöyle yaylanabiliyor ve yaylanma aralığı o kadar geniş ki hani ceket cebine, kalem çantanıza, gömlek cebinize o kadar rahat klipsleyebilirsiniz. Şurada da klipsin kenarına da Lamy yazısı kazım olarak işlenmiş. Evet. Kalemimizin ölçülerine geldiğimizde kapak kapalı yüz kırk iki milim, gövde uzunluğu yüz yirmi iki milim olup elli dört gram bir ağırlığa sahip, vidalı kapak kullanılıyor. Şöyle kalemimizi açıyoruz. Evet. on dört ayar çift renk medium altın uç kullanılmış. Lamy'nin çelik uçları gerçekten çok başarılı ve altın uçlarındaki başarısını da hani kullananlar biliyor. Oldukça yumuşak, kaygan ve akıcı bir yazıma sahip. Yazım keyfini doyasıya alabileceğiniz bir, e, uç yapısında. Burada şöyle kavrama bölümü, e, silindirik oluklar halinde yapılmış. Bu da siz kalemi tutarken uzun yazılarda ve şeyde, e, uzun yazımlarda kaymayı önlemek amaçlı, e, bu ergonomi düşülerek yapılmış. Gövde dikey oluklar halinde inerken Burada kavrama bölümü silindir oluklar oluşturarak yapılmış ve uzun yazılarda elinizden kaymayı önleyici olarak tasarlanmış. Evet, elde duruşu da oldukça şık, güzel. Evet. Mürekkep sistemine geldiğimizde hem kartuş hem piston ile kullanabiliyorduk. Kutumuzun içerisinden kartuş ve pistonu çıkıyordu. Şöyle kartuşumuzu takıp yazı denemesini yapalım. Şunu da Lamy Imporium gerçekten güzel bir tasarım. Bu şekilde tutup belli bir baskı oluşturarak takıyoruz. Gövdemizi de birleştirelim. Şöyle not kağıdımızı alıp o çok hızlı bir şekilde yine akıcı bir şekilde mürekkebimiz geldi. Evet. Gerçekten de çok akıcı, yumuşak. Hiç kesinti yapmadan altın ucun keyfi gerçekten de bir başka oluyor. Çelik uçları da başarılı Lamy'nin ve farklı uç seçenekleriyle de tercih edebiliyorsunuz. Evet. Evet. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Lamy Imporium Titanyum Dolma Kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.